Arkadaşlar selam. Bugün neredeyiz? Konya'dayız. Seneler önce almak istediğim bir S3 vardı. Sarı. Plakası Poz. Harika bir araba. Şimdi araç Konya'da ve senelerdir benim de gördüğüm, bildiğim bir arkadaşımızla, bir abimizle. Biraz sonra ufak tefek güzel bir video çekeceğiz. Tamamen doğaçlama olacak her zaman olduğu gibi. Hiçbir zaman demediğim gibi. Beni takip edin, abone olun, yorum yapın. Sözleri, kelamları yok. Olduğu gibi şeffaf, olduğu gibi sade bir video çekeceğiz. Hadi bakalım. Kazasız, belasız, cezasız, arızasız. Arıza olursa hallederiz de yine de olmasın tabii. Abi hoş geldin.
Sen tırı bırakacaksın mı buraya?
Ha, burada kalacak.
Tamam.
Biz S3 bekliyorduk abi. 8P mi geldi? <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar biz ilk defa tanışıyoruz. İlk defa da buluşuyoruz. Bizim videolarda yapaylık yok, edit yok, bir şey yok. Kemeri de takıyoruz ama abimiz de takmış. Abi diyorum ama yaşlı değil bak, genç bir adam bak. Bir de şey diyor, sempatik olmak için bu araba yavaş kardeşim diyor. Çok yavaş. O kadar yavaş ki G kuvvetini ölçemedim bile.
Yavaş yavaş.
Değil mi abi?
Yok ya, 300 beygir ancadır ya.
Güzel güzel, yeterli. Evet abi, asabi zamanlarından ben bir girmek istiyorum. Şimdi kendim A3'ü aldığımda S3 mü abi dedikleri A3'üm yurt dışından gümrükten geldi. 5 senedir bende. Bir dönem senin bu şimdiki sarı asabiye ben tam müşteri olacaktım. Arabanın satıldığı konuşmayacağız, tamam. Tamam, konuşmuyorum abi. Bir aydır araba sürmüyordum. Dün akşam sürdüm. Beni felaket azdırdı şimdi bu quattro. Neyse, ne diyorduk? Nerede kalmıştık? Evet, nerede kalmıştık Fatih Terim? İşte o arabaya ben bir müşteri olacaktım. Bir baktım tık, araba gitti. Tabii Eskişehir'e gitmiş. Oradan sana gelmiş. Asabi plakası özel mi alındı? Öyle denk geldi, ondan sonra mı bir yürüdü?
Şimdi bunun plakası Asabi değil ya.
Asabi'nin genel yok. Onun için demiyorum abi.
Ha, öbürlerini özel aldım, evet.
Normal Asabi. Heh, o
Yani yıllardır plaka hep Asabi'ydi.
tamam, sen kendin onu bir markaya da oluşturdun şimdi.
Aynen.
Ben de benim kendi A3'ümde DEP plaka geldi. Arabanın üstündeki geçmiş plakası da Duar 2438. Duisburg'lu araba.
Almanya'da Duisburg'a kayıtlı. Dedim acaba onda da öyle bir şey mi oldu? 34 DEP 550 benim şimdi plakam.
Kendim seçtim. Bunda da seçmiştim de olmadı, nasip olmadı.
Olsun. Asabi'nin hikayesi o zaman senin artık marka oluşumun bir geçmişten gelen bir lakap, bir takma ad gibi bir şey, doğru mu?
Doğru, evet. Aynen.
Sonrasında da zaten plakayla ayrılamamışsın. Birkaç arabada üstünde <laughs> arkalı önlü bir gelmiş gitmiş. Ben seni Audi A3 S3 grubunda yöneticiyken falan görüyordum. Bundan dediğim olay da gene 3-4 senesi var aşağı yukarı. Tabii bizim arkadaşlarımız biraz bilgiyi sevmediği için biraz da böyle parça al sat, biraz da birbirlerine çok düşman oldukları için ben grupta durmadım. WhatsApp grubunda beni bir yönetici yaptılar. İşte bilgi milgi dağıtıyoruz ama dediğim gibi bilgiyi çok seven bir millet değiliz maalesef. Sonrasında ben kendi işime baktım. Ondan sonra senin videoları sürekli görüyorum. İşte gri ile olan özellikle. Sonrasında da Kara Toprak buradayız.
<laughs> Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Nasıl gidiyor abi?
İyi vallahi. Çalışmaya devam kardeşim. Sen nasılsın?
İyi ben de. Teşekkür ederim. Niyetliyiz. Orucumuzu erken açacağız herhalde.
<laughs>
<laughs> Biraz hızlı bir giriş oldu. Evet. Kimdir Aykut Parlak? Bir anlat bize kendini abi.
Vallahi kardeşim, otomobil sevdası çocukluktan geliyor ya.
Nereden geliyor bu otomobil sevdası?
Nereden gelsin?
Var mı böyle babada mabada böyle bir şey?
Yok yok yok.
Tamamen kişisel değil mi? Ailede iki çocuk bile olsa biri mutlaka otomobilci oluyor.
Yani otomobil seviyorduk. Aynen. Yani seviyorduk. Şöyle tanıştık biz hızla. 2010'da ben bir bayiden sıfır Polo almıştım. 1.4 90 beygir olana.
GTI mevzusu neydi?
Yok, normal atmosferik 1.4 Polo.
Ha, okey.
Ben tren garında bir fen var, orayı işletiyorum.
Hı hı.
Bir arkadaş geldi işte, yine Polo açılır tavan GTI jantlar mantlar, araç GTI'miş.
Onun jantlarını bir türlü sevemedim ben ya.
Ha, Polo GTI olunca ben de dedim ki jantı nereden aldın? O da dedi ki bu dedi farklı bir araç.
Bu üstünde orijinal.
Buna binersen dedi kendi arabana bir daha binemezsin dedi.
Hı hı.
O zaman hadi beni bir bindir dedim. <laughs>
<laughs>
İşte o arabaya bindik, ondan sonra gittim ben de bayiden sıfır Polo GTI aldım. Onu yükledik falan.
Hı hı.
İki tane Polo GTI aldım bu arada bayiden sıfır. Toplamda 4 tane Polo GTI'm vardı. Hepsi de 300 beygir üstündeydi yani.
Arkadaş GTI'ler burada bak. Saklamış adam. Sonra?
Ya akmış BMW vallahi. Sıkıntı yatak sarmış olabilir.
Hmm. Maalesef abi.
Sonrası da işte DS3'e geçtik. 1.6 TP. Bir de onu deneyelim dedik.
Hı hı.
Fazla narin, kırılgan bir motor. Bana çok dayanamadı.
Sen yakışıklılığına dayanamamıştır. Yoksa güzel vites atarsın.
Yok yok. <laughs> 1.8 T'ye geçtik ondan sonra.
İşte 1.8T'de de 1.8T gerçekten çok güçlü bir motor yani. Hem motorun kendisi güçlü, evet, hem de parçası çok.
İşte parçası çok bulunuyor. Ağrı'ya bile git bulursun.
Evet, işte Volkswagen grubu ustamız da çok iyi olunca
Hiç Ağrı'ya gitmedim ha. Hı hı.
1.8T'den devam edelim dedik. Önden çekerde başarılı olamadık maalesef.
Yok yok, gayet videolarda başarılıydı.
6.6 saniyenin altına düşmedi araç.
Olsun, yapacak bir şey yok. Onun ömrü o kadarmış. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Öyle olunca 4 çekere geçtik Quattro.
Çok çok güzel dalga geçiyordum milletle. Yeni kasaylarla, onlarla, bunlarla. Benim kızdığım ne biliyor musun abi? Adam altına milyon liralık arabayı çekiyor.
Evet.
Kendini ağam paşam zannediyor. İşte seni trafikte sıkıştırıyor, arabanı eski görüyor. Ben bu kompleksi sevmiyorum. Sen de onlara arabam benim boş değil güzel kardeşim. Senin araban milyonluk olabilir deyip çatara patara yürüyüp şöyle bir
Evet, öyle çok ders verdiğimiz araba oldu öyle.
neyse, küfür etmeyeceğiz. Küfür yok. Yani çok güzel ders verdiğim videoların oldu. O yüzden seni ayrıca takdir ediyorum. Sen bana 8P'yi sevdireceksin ha. Tip olarak sevmiyorum ben 8P'yi bu arada.
Evet.
8L bana gelmiş geçmiş en yakışıklı Audi A3 olarak, S3 olarak geliyor.
8L doğru. Biraz daha güzel 8L bence de.
Evet. Şimdi nereye gidiyoruz?
Bu biraz da bu sleeper olsun diye inşallah şimdilik bunu bir 9-10 saniye koşturup ondan sonra da buna bir R32 turbo projemiz var.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Nereye gidiyoruz şimdi?
Sarının yanı.
Sarı sarı kimin yarı? Gidelim bakalım. Seneler önce göremedik, kendisiyle tanışamadık. Bugüne nasipmiş.
Geliyor.
Geliyor.
Evet. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çek valve'tan çok tazikli değil. Niye böyle tazikli değil? Yapar tabii böyle.
Herhangi bir sorun yok, tertemiz. Bas bakalım.
Bunun da bu sıkıntısı var.
Yok yok.
E85 var.
Geç çalışan araba iyiydi.
Yakıttan dolayı zaten.
Evet evet.
Soğuk buji var. Bir de E85 yakıt olunca
Haliyle birbirlerini tamamlamış. Sevmiyor arkadaşlar ısınana kadar.
Şuradan dönelim de bu tarafa doğru. Tamam. %10'unu alıyorsun. 1-1 artı %10 ekleyip hesaplıyorsun.
Tamam.
High Boost'ta da yani dur gene şeydeyiz. Ha, gain'e bakalım. Gain bastığı basıncı tutmasını sağlıyor.
Şimdi gain'i eksi verdiğimiz zaman
Basınç eksi verdiğin zaman gain'i basıncı fazlalaştırıyor ya araba gittikçe.
tamam.
Onu kesiyor bu.
Ha yani işte 1.5 bir atıp 1.3'e düşürmeye eksi gain.
Şimdi mesela 3'te basıyorsun. Araba 1-1 4 atıyorsun, 1-2 1-3 diye yükselip gidiyor ya.
Hı.
Eksi yaparsan yükselmiyor.
Tamam, biz onu eksiye çekeceğiz. Turboyu da koruyalım maksat.
He.
Canı çıkmaz.
Ama mesela 1-1 1-1 basıyorsun. 1-1'de yürüsün sapmasın diyorsan gain 10'da duracak.
Yok, biz 1.5 pik atarız, 1.3'le bitiririz büyük ihtimalle.
Alın bu bilgiyi, kullanın işte.
Start boost bu gene de bir barda dursun. Bunu şey komut ediyor zaten beyin.
Hı.
Ama bu gene de 1'de dursun. Sabit. Sıfırda durmasın.
Sıfırda dursa da araba benim bir barın altına basamaz yaydan dolayı.
Tamam. O 1'de dursun. Peak bunu kendi otomatik kaç peak attığını gösteriyor burada. Warning'de mesela low boost'ta warning koyalım. Low boost'ta mesela senin araba 1.3 bar basmak isterse bu bastırmaz.
1.30. Uyarsın.
Warning devreye girer, korumaya alır.
Evet.
Basıncı keser.
Tamam.
İstiyor musun basıncı kesmesini? Ya da kaçta kessin basıncı?
1.3.
He?
1.3.
1.3'te basıncı kessin mi? Emin misin?
Kessin kessin. Tabii low boost'tayken kessin.
Tamam. Limiter'da ne biliyor musun? Limiter'da şu biraz önceki warning'in %1'i mesela.
%10 avans verelim.
Yok. Bu ne biliyor musun? Bak şimdi biz buraya limiter'ı kaça koyduk? 1.30.
Tamam.
1.30. Alttaki limiter'da bundan entegreli çalışıyor. Limiter'ı %10 koyarsan 1.30'un %10'una gelince kısar. Anladın mı limiter'ı?
Anladım. <clears throat> Şey yani tam 1.30'a gelmeden yumuşatarak kesiyor bunu.
1.30'un %1'i kadar kısar. Tabii.
Anladım. Tamam.
Başka da diyeceklerim yok. Halbuki bu ayarın aynısı.
Tamam.
Sadece seti yükseltiyorsun.
Tamam anladım. Şimdi bakalım. Select dedik.
He, bir de bak şöyle var. Bunu genelde Honda'cılar kullanır.
Bypass.
Bunu herkes de bilmez.
Onunla derken.
Dur bakayım. Bak Select Boost diye bir şey var, tamam mı? Buna basarsın. Bunu 10 yaparsan bak ne oluyor biliyor musun buradan? Set'i gain'i start ayarlıyorsun. Bak SV mod var. Tamam mı? İkinci viteste araba 1-1 bar bastırırsın buna.
Hı. Tamam.
Üçüncü viteste 2 bar bastırırsın. Vites vites basınç gibi yani arabanın patinaj çekmesini engeller.
Hmm. Anladım.
Anladın mı?
İkide oturamıyorsun zaten. Evet.
Yani bunu orada kullanabilirsin. Bu kadar söyleyeceklerim.
Bilgiyi de alın, nasıl kullanıyorsanız kullanın işte.
Heh, şuradan bir
Vallahi işte seneler önce yetişebilseydik iyiydi arabaya da ama güzel olmuş. Sende de güzel.